Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil ve bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni bir Pixelmon bölümüyle beraber karşınızdayız. Bugün yanımda sevgili konuğum Samet var. Samet hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar bir gün önceki attığımız video tamı tamına bir günde yirmi beş görüntüleme, otuz görüntüleme aldı. Demek ki neymiş, bu seri tutuluyormuş ve biz de sizi heyecansız, yani direkt seriye devam etmek adına, videolara devam etmek adına devam ediyoruz bu seriye. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere sol tarafta Charmender level on altı H P kırk üç kırk üç. Charmander'ı buldum arkadaşlar. Dün Samet'le girdim oyuna. Ee, ben altıda girdim. Samet dokuz gibi geldi. altıdan beridir arkadaşlar köpek gibi aradım aradım aradım. Yani on on bir gibi umudu kestim. En son Samet'le bir dağ tarafına gidiyorduk. Dağ tarafında altındaki ağacın orada bir kuyruk gördüm. Ateşli bir kuyruk ve turuncu bir Pokemon'du. Dedim aha buldum lan dedim, Charmander'ı dedim. Samet daha hala farkında değildi. Şarkı falan söylüyordu. Oraları göremeyeceksiniz ama. Ee, ama bir kesitimiz var. Şimdi o kesiti izleyelim. Sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada küçük afacan Charmander'ı görüyorsunuz. Aşağı yukarı bir iki üç saattir ben bir Pokemon arıyorum. Değerli bir Pokemon arıyorum arkadaşlar. Sonunda e, şu şöyle göstereyim size. Şu arka dağdan geldik arkadaşlar. Şöyle gidiyordum. Samet de boş boş dolanıyordu. Bir baktım önüme doğru ateş kuyruklu bir şey gidiyordu. Yani şu ağacın şurasından gidiyordu. Mouse imlecime dikkat edersiniz. Şöyle gidiyordu. Baktım Charmender böyle bir çıldırdım ilk başta. Samet de görünce çıldırdı. Benim sesimi duymamış. Neyse bakalım. Baloncuk vurayım mı? Yok, pound vuracağım. Vurdum birazcık. Tamam güzel, canı gitti. Umarım öldürmem. Hani almak istiyorum. Tamam güzel, böyle böyle yavaş yavaş canını indireceğiz. Of ya Samet çok iyi oldu. Bu arada yanımda Samet de var.
Vallahi arkadaşlar aynen biz de Halil'le işte Pokemon arıyorduk. Tam inerken ben şarkı s- söylüyordum. Halil de bir onu ben onu duymadım da sonra bir baktım Charmender falan var. Halil dedi o benim dedi s- s- tamam oğlum sakin.
Heh, tamam. Ben buldum zaten arkadaşlar.
Aynen.
Bakalım yanımda bir tane poke topu var.
İlk önce buldum.
Hızlı top diye. Bunu da nereden bulduğumu söylerseniz önümüze bir tane top çıktı. Yani böyle hani maplerin her tarafında toplar falan var arkadaşlar. Ee, oralardan çıkarttım. Yani topun içinden çıktı bu hızlı top. Atıyorum. Umarım yakalarım. İnşallah yakalarım. Bismillah. Evet.
Hadi yok yakalayamadım.
Evet. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yapacağız. Biz game mode'dan bir tane top alalım. Yani e, kendimiz bir tane top yapıp game mode'dan tekrar atalım. Ya da e, nasıl yapalım Samet?
Valla bence Game Mode'dan bir tane top alalım.
Bence de alalım. At kanka bana game mode'dan bir tane top at.
Onu arkadaşlar biz sonra borçlanırız yani. Onu yaparım ben. Sizin gözünüzün önünde videoda atarım.
Bilmiyorum.
Ee, bu çekeceğimiz videoda. Az sonra da izleyeceğiniz videoda atarım. Arkadaşlar alıyoruz Game Mode'dan bir tane.
Ultra Ball var.
Tamam, at bir tane herhangi bir şey. Videoda yaparız onu. Yapar atarız çöpe ya da Game Mode'da atarız.
Evet. Bir dakika, tamam.
At bana.
Bir hemen attım sana.
At içime at, içime at, içime at.
Sana attım.
O ne? Evet. Ultra top mu? Attım bakalım. Gelmezse iki tane borç var.
Hadi.
Hadi bakalım gelecek mi?
Tutar mı? Tutar mı? Tutar mı? Tutar mı? Tutar mı? Tutar mı?
Tuttu. Tuttu. Tuttu.
Tuttu.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Charmander'ı o şekilde yakaladık. Ve ben bugün bir tane ultra top borçluyum. Game Mode'dan atacağım ultra topu. Ee, şeyleri falan her şeyi yapacağız. Ee, hemen şuradan şimdi ultra top için gerekli malzemeleri alalım. Şuradan sarı aprikon alalım. Neyse arkadaşlar, Samet şu anlık yok. Ee, ben şu an tekim. Ee, üç tane sarı aprikona ihtiyacımız var. üç tane de demire ihtiyacımız var. Şimdi şunları tek tek ben e, şeylere koyacağım. Şöyle e, fırınlara koyacağım. Evet.
Evet arkadaşlar geldim.
Şöyle hemen fırınlara koyalım arkadaşlar. Videoyu hemen şeysiz bırakmamak adına. Şöyle hemen şunlar ısınsın arkadaşlar. Biz de hemen gerekli malzemeleri yapmaya başlayalım. Şimdi bize demir lazım. Ve arkadaşlar video dışında bayağı bir eşya kastık. Ee, böyle kaya mücevherler falan olsun. Şöyle aprikornlar falan olsun. Ve madene de gittik dün. Şu şekil. Madenlerimizi de yaptık. Video dışında maden yapacağımı söylemiştim ve e, bunu yapmak için dün, dün çok uğraştık. Şöyle de bir gez, gizli geçit yaptık. Burası sandık odası yapacağız. Şuraya devam edecek yani. Burası şöyle yaptım ben birazcık. Burası sandık odası olarak devam edecek.
Hı hı.
Çık şuradan. Şöyle de kapatabiliyoruz tekrar. Hiç kimse gitmesin, kaçmasın adına. Evet, şimdi şöyle aprikonlarımız pişti. Şöyle hemen yirmi tane demirim vardı benim. on üç tane ha, demir külçesi şöyle. Hemen şuradan e, anvilimizi yapalım. Yani şöyle yapılıyordu sanırsam. Evet, anvilimiz şu şekil. Şimdi bize çubuk da lazım. Çubuk, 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 çubuk. Heh, şurada çubuk var. Güzel. Şimdi şöyle arkadaşlar tekrar şöyle geliyorum. Şuraya iki. Ee, şöyle şu şekilde e, demir çekicimizi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, pişmiş aprikornları, yani biz diz topu yapacağız. Şöyle şu şekil yapıyorum. Ee, arkadaşlar Samet'le beraber bulduk yapımını. Şöyle yapılıyormuş. İki siyah bir sarı. Ben normalde kanka arkadaşlar şöyle anladım. Ee, ben şeyine yapımına Google'dan baktığım için üç tane kırmızıyı birleştirip kırmızı top yapıyor. Ultra top öyle değilmiş, farklıymış. Neyse. Şuraya kanka örsü koydum. Ee, şuraya da ultra top diskini koyacağım. Yani borcumu ödemem lazım arkadaşlar. Şöyle nasıl yapıyorduk bunu?
Hı hı.
Ha, sağ tıkla geri alıyorduk. Sol tıkla yapacağız herhalde.
Anlamadım. Nasıl yapacağız bunu? Ha aynen. Sol tıkla basılı tutacağız. En son bize böyle bir gelecek. Evet geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar, ben hiç elden Pokemon yapmadığım için bilmiyorum. Şöyle. Şöyle yapalım tekrar. Evet. Disk içinde bunu yapmamız gerekiyormuş. Ben diski bilmiyordum, kusura bakmayın. Heh, yaptım. Şimdi arkadaşlar artık borcumuzu ödeme zamanı geldi Samet. Şöyle yapıyorum. Ultra diskimizi. Evet. Ama arkadaşlar gördüğünüz üzere yaptım. Şöyle ultra topumuz elimizde Samet. Şimdi arkadaşlar hepinizin göz önünde şöyle game moda giriyorum.
Tamam.
Bir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar game moda attım. Artık envanterimde bir şey yok. Neyse arkadaşlar malzemeleriniz olduğu için ben video içinde Poke topu yapmayla uğraşmayacağım. Gösterdim zaten malzemeleri. Yani çok fazla vakit geçiyor. Evet arkadaşlar şimdi ben ilk Charmander'ı yapmaya uğraşacağım. Bir level ona on yediye attırtmaya çalışacağım. Gördüğünüz üzere Charmander'ın da özellikleri şu şekilde. Ember var, Smoke Screen, Growl falan filan. Ember'a bastım abi. Direkt tek yedim.
Evet.
Tamam, vurayım da birazcık level atlamam kolay olsun. Tamam şimdi buradan bizim Pokemon'a geçeceğim. Frogadire'e geçeceğim. Bu arada ikisini birden attırtmaya çalışacağım. Level attırtmaya çalışacağım. Evet, Murkrow. Şöyle ben bir su vuruşu vuracağım. Evet, tek yedi zaten direkt. Bir şey yapamıyor. Evet, yani. Evet, Smoke Screen. Bunu umurumda değil. Yes. Dedir demez Morlul diye birisi bir şey sandı. E, Charmender gel bakayım oğlum. Gel bakalım. Öldürebiliriz herhalde.
Evet arkadaşlar ben de şu an bir, bir Pidgeot'u öldürdüm.
Aa.
Bakalım. Level atlamayı bekliyorum ben de.
Level atladığın zaman söyle de arkadaşlara göstereyim.
Tamam.
Arkadaşlar bakalım şöyle gidelim. Şu, ya Pokemon yok. Pokemon. Pokemon. Ha. Bu ne? Bak yerde yer yerde Pokemon yok mu? Ha, var bir tane de. Nerede doğduğunu bilmiyorum. Samet.
Hı.
Irzına mı geçtin bu Pokemon'ları, ne yaptın?
Yok çok o kadar öldürmedim ki.
Oğlum niye Pokemon yok lan? Ha. Bu ne lan? Ha. Bunu bir keselim arkadaşlar. Dur. İlk bir e, şeyle dalacağım buna. Charmander'la.
Hı hı.
Evet. Şöyle bir. Tamam. Bana ne vurdu? Uyku tozu mu? Ana ben uyumuşum.
Uyusun da büyüsün ninni.
Frogadire'e geçtim direkt. Onu da uyuttu.
Yeter lan yeter!
Ah uyandı hele şükür.
Of çok iyi. Oğlum ben de öleceğim lan. Su vuruşu. Ay! Of öldürdüm. Tamam, Charmender level atladı, güzel. Growl'un yerine koydum. Hepsini düşür. Charmender evrim geçiriyor arkadaşlar. Ve Charmelion oluyor.
Vay be.
Evet. Oğlum beni ne itiyorsun lan? Evet, Charmelion oldu arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu şekil. Evet, ikisi de uyudu. Kesebildik sonunda, hele şükür bir Pokemon bulup. Neyse biz zaten bölüm sonu kapışacağız Samet'le. Ne? Geldik.
Allah hazırlıyor mu? Ee, kardeşim.
Su vuruşu. Evet, Doğa direkt tek attığı için maalesef. Bunu Charmelion baş gelir zaten. Şöyle ateş pençe kullanacağım. Oh, bu da bayağı vurdu ya. Ben de vurdum ama ama ben öldüm.
Şunu alırsam çok güzel olacak.
Aa vuramadım.
En iyi.
Aa öldürdüm. Havuç varmış. Aa havuç aldım kanka. Kanka canına mı susadın ya? Öl. Aa level yirmi. Hayır hayır bir level yirmi oldum, güzel.
Vallahi arkadaşlar ben olabildiğince
Gel bakayım sen.
yani öyle.
Heh, direkt tek attım. Of Ender, Ender incisi aldım. Evet arkadaşlar, bu videodan sonra Gym'le kapışacağım. Dün yani geçen videoda bazılarınız diyordu Gym'e git abi, kapış abi, yap abi, T L abi. Atalım, başlayalım. Charmeleon'la başlamak istedim. Ateş pençe. Yalnız ben canım az girmişim. Neden öyle olmuş? Bayıldı. Tekrar. Psiyodakı var. Öldüm. Progadir. Gel oğlum. Su vuruşu. Ben heal'lamadan girdim direkt. Ee, başlatmadan. Zaten vurmuyor pek fazla. Ya skor adamı ya bak. Progadir korktu mu?
Kardeşim kitapta yazıyor, kitapta.
Bu su Pokemon'uydu doğru. Ben vur vur bir de. Oo, Squirtle Restaurant Heal. Anladım abi. Anladım, anlamak üzereyim şu an. Evet ben de ölüyorum yavaş yavaş. Senin ya sen niye ilk başlıyorsun? Benim levelim daha yüksek. Ya yürü git şimdi. Yürü. Charmeleon'a giriş yapacağım. Evet. Toddle geldi. Evet. Vurur bana çünkü bayağı bir su Pokemon. Öleceğim. Öldüm. Ölmem normal. Çünkü su Pokemon. İlk vuracağım. Buna pek fazla bir lik içmemedim. Abi.
Haydi be oğlum. Abi ne vurdum? Ha, lig vurdum. Bir tane daha lig vuralım. Vurma. Bir lig, lig daha vur.
Arkadaşlar ben de suyun dibinde şey bulduydum. Güzel böyle bir maden.
Tamam, salak vuramıyor. Salak vuramıyor. Salak vuramıyor.
Sakin ol. Sakin ol.
Kaç tane Pokemon var Allah bilir ya. Yine vuramadı. Ben, ben öldürdüm herhalde. Vurdum. Ya vuramadım. Heh. Güzel. Frogadier level atladı ve aa, şeyin trainer'ın da Froakies'i varmış. İyi vuruyor. Ben niye vuramadım? Ha, Froakie etki etmiyor. Pont vur o zaman. Tamam. İnşallah son Pokemon'undur kanka adam. İnşallah. İnşallah son Pokemon'undur.
İnşallah.
Bak. Bunlar nasıl?
İnşallah.
Abi yenildim. Deneyeceğiz arkadaşlar. Deneyeceğiz. Lig vuracağım. Vurdum. Tamam. Şu anda onun hareket etmemesi lazım. Ama Gavad oyun. Bakalım. Ha. Evet. Şu lig özelliğini seviyorum. Bir tane daha vurdum. Evet. Hareket edemiyor. Bir tane daha vuracağım. Öldü. Güzel. Tamam. Hala Charmelion'ımız duruyor arkadaşlar. Bir... Evet. Niye? Ha. Berry yedi ve paraliziden kurtuldu. Evet. Evet. Çok güzel. Vuramayacağım. Ha, vurdum güzel. Ha, Froakie. Aa, Froakie etki etmiyordu ya. Froakie etki etmiyordu. Pont vuracağım. Güzel. O da bana vuruyor.
Ne yapayım?
Allah aşkına on üç level ya. on üç level Froakie. Niye ilk başlıyor peki? Neden? Neden? Heh, bir de canını fulla kanka. Aa, oğlum bas ya. Bütün her şeyi bas. Heh. Şimdi ben sana neyle gireyim? Charmelion'la gireyim. Çünkü evet, Charmelion'la da iyi ki girmişim. Evet, ateş pençe.
Ben arkadaşlar maden arıyorum.
Ama bu su Pokemon'u muydu? Evet, su Pokemon'u. Evet. Su Pokemon'u ne yapabiliriz? Charmelion'u da level attırmak istiyorum arkadaşlar bir tık. Tamam. Şimdi ben sana lig vuracağım. Su Pokemon şey e, karası. Ah, adam bir de heh. Kanka bak ne yaptığını söyleyeyim mi sana? Adam bir şey yedi, yeme, e, meyve yedi.
Ne yapıyorum?
Canı yarı bara geldi. Bir de recover diye bir skill'i varmış. Full oldu canı.
Savaşıyorum.
Heh, hadi hareket et.
Sürekli ölüyoruz.
Hadi gör.
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt.
Allah Allah ya. En nefret ettiğim şey Pokemon ya. Şöyle ya. Kanka ben bunu yenemem ki.
Bir daha fırla kanka canım. Heh. Heh. Gel. Öl bakayım. Hadi yürü. Bu ne? Karna hava. Lig. Arkadaşlar su vuruşu vuracağım. Öldü. Güzel. Bunu da öldürdüm. Çok iyi. Evet arkadaşlar oraya geldim şimdi.
Hadi.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bir dakika, sunucudan çıktım bir anda, bir şey yok.
Lig.
Tamam. Yani.
Buna su vuruşu etki ediyormuş. Üste mi çıkıyoruz? Bu su tip Pokemon'ları. Evet. Dik vurdu mu? Su vuruşu vuralım. Evet, su vuruşu bayağı koyuyor. Samet boğulmayı nasıl? Ananı! Ben de boğulacağım. Oo. Samet nasıl boğulmayı beceriyorsun diyecektim. Bir baktım sudayım arkadaşlar. Ben de boğulacağım zannettim de.
<laughs> Bak. Komşusuna giden aç kalır.
E kanka. Nerede? Gym nerede? Şöyle parkur yapalım. Parkur style. Aa. Bu mu Gym'in başkanı acaba? Abi Gym'in başkanı kanka.
Bilmiyorum.
Gym'in başkanı nerede ya?
Vallahi bilemiyorum reis.
Aa, Gym'in başkanı orada. Tamam. Yardım. Şuradaki arkadaşlar. Şu Gym'in başkanı. Evet sen bir hareket etme kanka. Güzel. Bir su vuruşu. Güzel güzel güzel. Hareket etme. Etme hareket. Su vuruşu. Çok iyi. Yani kendini atmayıp hareket edemiyor. Su vuruşu. G G. Güzel. Hala. Ah be. Parazeli tutsaydı çok güzel olacaktı. Evet bu da G G. Halka. Halka bir harika. Kalsın kanka. Kalsın kalsın. Şu anlık benim skill'ler iyi, güzel. Şimdi arkadaşlar Gym'in liderine sonunda geldim. Bakalım Gym'in lideri neler yapabilecek bize karşı. Arkadaşlar girişi e, girişi bulamadığım için buradan Game Mode'dan giriş yaparak arkadaşlar şurayı kırdım.
Ama arkadaşlar yani e,
Girişi bir türlü bulamadım buradan. Şuradan atlanılmıyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Şuradan da çıkmayı denedim. Şuradan suya merdivene çıkmayı denedim. Olmadı. Her neyse en sonunda buradayız bakalım. on dört levellik Gym liderine baş vardım. Bu Gym lideri herhalde. İnşallah Gym lideridir. Evet tekrar canlı, bu ne? Maksimum koruma. Evet. Biz niye Gym liderine daldık Samet?
helal olsun.
Kanka şu an bir görsen Samet.
Arkadaşlar e, valla e, benim Bulbasaur'ım on yedi level oldu.
E ben buna...
E, uğraşıyoruz bakalım. Ne olacak, ne edecek?
Ya şu gym liderlerinde en gıcık kaptığım şeyler var ya. Neyse lig vuracağım buna. Lig işliyor. Lig vuracağım. Buna su vuruşu etki etmiyor. Lig vurmamız lazım. Evet. Güzel. Lig vurmuşumdur. İnşallah. Ama bir şey etki etmiyor arkadaşlar. Lig. Abi öldüm. Daha adamın birinci Pokemon'u. Ha. Bu ne şimdi? Bibera. Yani niye ilk o başlıyor ben... Evet öldüm. Adamın da su Pokemon'u var ve ben Charmeleon'um var. Ne yapabilirim? Öleceğim ki adam su vursa koydu bana, öldüm zaten. Hadi Charmelion. Hadi be oğlum. Yok be. Öldüm. Tekrar dalacağım. Ya arkadaşlar ebesinin amına çıkıyor boyutu. Enerji sonuç karnaval, karnaval maksimum koruma. Yani vuramıyorum. Aa, vurdum bir tane. Bir tane daha vuracağım. Vurdum. Çok iyiyim. Öyle kal. Ah küçüldü. Küçüldü. Vurdum, hala vurmaya devam ediyorum.
Ah. Yeah.
Tamam, hala vurmaya devam ediyorum. Bir lig vurdum çünkü. Hadi. Şu leak'e bayılıyorum arkadaşlar. Bu leak'i çıkartmam. Leak güzel vuruyor bayağı.
<coughs> Arkadaşlar ben de hastayım.
Para para parazilete sokuyor.
Pardon hatırlıyorsam ben.
Arkadaşlar şu abone ya abone olup like atın da şu çocuk iyileşsin ya.
Eyvallah arkadaşlar.
İki videodur iki videodur arkadaşlar.
Hep ben hep hasta oluyorum.
İki videodur hasta şu çocuk.
Arkadaşlar like atıp abone olup beni iyileştirebilirsiniz. <laughs> Allah'ın izniyle.
Abi ölmeyeyim. Ölüyorum. Ya. <laughs> Of çok iyi. Psiyodak. Su vuruşu. Hadi. Ay altı can. Arkadaşlar şu an saniyelerle mücadele ediyorum. Oh bu da öldü. Ne kaldı? Psiyodak. Bir tane daha.
Bakalım.
Çok iyiyim. Froki be. Frogadir aslansın be kanka. Çok iyisin. Elinden geleni yaptın kanka.
Ne almışsınız?
Elinden geleni yaptın. Bunu da öldürdüm. Kabuto. Kabuto. Evet. Defans zırhı etki etmiyor. Anladım abi. Evet. Ya sonda geldim öldüm kanka yine ya.
Ah be.
Bunu almam çok zormuş. Yani yok.
Arkadaşlar Samet'e e, iksir getirdi bana. Bir iksirle deneyeceğim bakalım. Neler olacak. Parazilet et. Al işte. Evet, parazilet oldu, güzel. Vuramıyor. Güzel, lig vurmaya devam.
Küçüldü.
Y tuşuna basarak izleyebiliyorsun kanka beni ha.
Hmm, tamam.
Şöyle bir şey yapacağım.
İzliyorum evet.
H P P P yenilemeden. Ee, süper iksir içeceğim. Tamam, fullledim canımı. Ama tekrar vurdu gavat. Senin yani şeyin var. Niye sen bana vurabiliyorsun ki? Böyle de bir saçmalık var. Hala bak koruma basıyor ikide bir. İkide bir koruma basıyor. Sen nasıl bana vurabiliyorsun kanka? Hani mesela neden? Öldün mü? Hele şükür. Tamam, kendime tekrar süper iksir basacağım. Ölebilirim yani her an her an. Tamam, vuramadı salak. Güzel. Su vuruşu. Evet, çekti Pokemon'unu. Dik vurdum bir. Ah! Ah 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 ah. Su vuruşu. Ölüyorum. Tamam, mecbur Pokemon'unu çekecek. Ben tekrar süper iksir basıyorum. Güzel bastım. Çekti tekrar. Güzel.
Hı hı.
Evet. Level yirmi dört oldum. Şununla kapışayım arkadaşlar. Şu gym liderini yenelim. Samet'le kapışacağız sonra. Ne geldi?
Aynen.
Psiyodak. Su vuruşu. Gel bakayım. Ee, ben niye vuramıyorum?
Öldürdün mü? Wingull geldi.
Ah, öldürdüm. Psiyodak. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Arkadaşlar ben işimi sağlama alayım da çünkü bunlar yani hiç vurma, vurmadığına bakmayın, tek de atabiliyorlar. O yüzden işimi sağlam almak zorundayım. Ya abi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok kanser bir şeylik var yani bunda. Video otuz dakika olacak bunun yüzünden. Su vuruşum bitti, su vuruşum bitti, su vuruşum bitti. Alo. Şuna lik vur ya.
Hadi bence ama mantıken şu an alman lazım.
Görüyorsunuz arkadaşlar bakın şurada atağımı engelliyor ve çamur tokat vuruyor.
Alırsın.
Şöyle lik vuracağım bir de. Engelleme atağımı artık. Çok, kanka bak izliyorsan arıyorsunuz. Çamur tokat kullanıyor kanka, benim atağımı engelliyor.
Evet.
Ah. Bak yine atağımı engelledim. Ya Rabbil alemin Allah. Bana niye arkadaşlar böyle bir sınav uygulanıyor ya?
Öldür artık. Yeter ya. Hah. Kabuto. Su vuruşu. Evet.
Engelledi hata.
Of.
Tekrardan engelledi.
Tamam. Biberel kaldı. Su vuruşu. Bu da öldü. Tam bu son Pokemon'dur inşallah. Bitti mi? Oh, bitti. Arkadaşlar sonunda.
Çok şükür.
Sonunda. Ne verdi? Dalış diye bir tane e, şey verdi. Bunu Pokemon'larda Pokemon özelliği olarak kullanıyoruz. Aldım. Yağmur rozetinde almaya hak kazandım böylelikle. Yendiğim için. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Samet'le V S'mizi atacağız. Her videoda olduğu gibi gelenek bu. Evet arkadaşlar, Samet size bir Ivysaur'unu göstersin istiyorsanız.
Evet.
Biz göremedik maalesef.
Göstereyim. Arkadaşlar buyurun.
Şöyle şu şekil. on sekiz level Ivysaur.
on sekiz level.
Ee, şöyle tamam, çekebilirsin Samet. Şeyini, Pokemon'unu.
Tamam.
Evet arkadaşlar, artık V S'mize, yani benim de göstermeme gerek var mı bilmiyorum Samet, görebilirsin istersen. Şöyle şöyle Pokemon'u. Ee, bu da Frogadier arkadaşlar.
Ondan sonra.
Sen de doğa Pokemon oldu.
Ben her türlü öldüm zaten.
<laughs> Tamam, sen geç karşıma. Artık başlayalım.
Accept.
Evet, bas bakalım. Ee kanka.
Şöyle bir Vine.
Bir dakika bir dakika. Evet arkadaşlar, hadi bakalım Charmelion gel bakalım.
Hayır.
Al bakalım. Hadi.
Bu kadar vicdansız, bu kadar vicdansız olmamalı insan.
Evet.
Biraz arkadaşlar nane yedik gibime geliyor ama.
Bakalım tek mi tek mi?
Tek değil de belki.
Avoided attack. Avoided attack. Hmm. Peki.
Ah, hiç vurmuyorum ki ben.
Ee, ben niye vuramıyorum?
Kötü durumdayım.
Hı. Bunu da haydi doşlu.
Tackle deneyeyim bir de arkadaşlar, belki bir işime yarar.
E bunu da doş.
Ay, ağzına sıçtı evet.
Evet. Yok, bir şey yaramıyor kanka.
Bir de bende bir tane var arkadaşlar. Pokemon'da evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, V S'nin kazananı ben oldum. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bu videoda cidden çok güzel şeyler yaşadık. Gym kestik. E, yeni Pokemon'umuz oldu. Pokemon'larımıza level attırdık Samet'le ben. Ee, bir dahaki bölümde de bir tane daha gym buldum. Oradaki gym'e gideriz. Bir tane daha köy bulmuştum umarım unutmadıysam. Her neyse, eğer bu serilerin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz ya da like atabilirsiniz. Kendinize çok çok dikkat edin.
Aynen.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be